Dostlar herkese selamlar. Uzunca bir zamandır çekememiştik. Yaklaşık 5 gün oldu herhalde. Şimdi fırsat olunca bir çekelim istedik. Görev yerimize doğru devam ediyoruz Levent Usta'yla. Arka tarafta gerçi ışık da terste kalıyor ama zeytinleri de görüyorsunuz. Çalıştığımız, yeni yaşamaya başladığımız bölge böyle bir bölge. Daha sonra belki tekrar çekme şansımız da olur. Şimdi iş başından da ufak ufak birkaç bir şeyler çekeriz. Az önce yoldan çekmiştik. Sonra geldik çalışmaya başladık. İki sıra yaptık herhalde, bir 30 küsur ağaç oldu herhalde.
Sıra yaptık aynen. 30 oldu.
30 ağaç civarında ağaçları hallettik. Şimdi bir molaya oturduk. Moladan da tekrar bir ustayla çekelim dedik. Yani çünkü bunu hani ustaya da, Levent Usta'ya da söylüyorum diyorum hani yorumlarda yazan arkadaşlar da var işte, seni merak ediyorlar. Halin vaktin nasıl, keyfin nasıl, senden haber almak istiyorlar falan diye.
Vallahi iyiyim. Allah razı olsun soranlardan. Doğanın içindeyiz. Arazinin içindeyiz. İşte gereken işleri yapıyoruz. Yani bu kadar. Güzel yani. Durumumuz güzel şu an.
Aha, yani merak etmesinler yani değil mi izleyenler?
Evet, durumumuz iyi yani. Merak etmesin yani.
<laughs> Evet.
Güzeliz.
Evet, keyfimiz yerinde. Ya tabii sonuçta bu hani beden işi.
Evet.
Yani yorgunluk illaki oluyor. Ama sonuçta şartlar iyi.
Evet.
En azından kaldığımız şu an yer güzel. Oranın konforu iyi. İşte başka merak edilen ne olabilir? Yani hani ısıtma sistemi falan güzel. İşte mutfaktır, banyodur vesaire falan hani bu gibi şeylerimiz güzel. Yani bir problemimiz yok.
Yok.
Her şey yolunda. Arazi hakkında ne diyorsun? Arazi bayağı büyük diyorduk. Yani bir uçtan bir uca <laughs> yürümek mesele oluyor.
Arazi çok büyük. Vallahi evet. Ay. Yarım saati buluyor. Hemen hemen gitmemiz gelmemiz. Antrenman yapıyoruz ya.
Evet.
Sabah yürüyüşü yapıyoruz. Sağlık açısından da iyi.
<laughs>
Güzel yani.
Evet, güzel oldu. İnşallah bakalım biz yine devam edelim çalışmalara. Aralardan yine fırsat olursa oradan da bir çekeriz. Oo Levent Usta, iyi istirahatler.
Sağ ol, sağ ol.
<laughs> Nasıl geçti? Bir bölüm daha bitti şimdi.
İyi. Bitti de biz de bittik biraz.
<laughs>
Yorulduk.
Yorulduk ya vallahi. Bir de hava da sıcak bugün.
Ay. Evet.
Daha da yordu.
Çok yordu.
Neyse ama yani şu poz çok güzel ya böyle tam.
Köy ağası gibi.
<laughs> Ya vallahi oh, yani uzanmış böyle.
Vallahi ne yapayım ya. Yorulduk ya. Vallahi. Bitmiyor. Yap yap bitmiyor.
Öyle ama ilerletiyoruz yine ya.
Aynen. Aynen.
Yol kat ediyoruz yani yine.
Evet.
İyi bakalım, hadi sana iyi istirahatler, bana da iyi istirahatler, <laughs> yine çekeriz sonra.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Evet, şimdi de tekrar ağaçların başındayız. Levent Usta da çalışıyor sağ olsun. Şimdi kısa bir soralım. Bakalım bu işler nasıl işler?
Bu işler ince işler.
<laughs> Levent Usta acaba önceki işlerle kıyaslarsa nasıl bir yorum yapacak? Yani inşaat işleri mi ağırdı? Bu işler mi ağır? Nasıl gidiyor?
El işi zorluğu var da. Tabii ki bu iş daha biraz daha kolay.
Değil mi? İnşaat işine göre.
Yani biraz daha kolay yani inşaat işine göre.
Evet.
Tabii ki belleme işi. Tabii ki sulama işi olacak.
Aynen.
Yani
Şimdi ne yapıyoruz burada? Altlarını çapalıyoruz.
çapalıyoruz. Yeşillikleri almaya çalışıyoruz. Yani şöyle kaldırıyoruz. Atıyoruz böyle.
Aynen.
Yeşilliğin üstüne doğru çevirerek.
Çeviriyoruz.
Aynen.
Yeşiller aşağıya geliyor. Aynı zamanda şey diyorduk, işte yeşil gübreleme de yapmış oluyoruz.
Biraz
Onlar çürüyecek aşağıda.
taşlı bölge olduğu için zor iniyor kalkıyor.
Evet. O zaman biz de çalışmaya devam edelim.
Devam. Devam edelim.
O zaman görüşürüz Levent Usta. <laughs> Evet, mesaiyi bitirdik artık. Dönüş yoluna geçtik. Zeytinler bu şekilde. Yani çok fazla çekmiyoruz. Çekmek de istemiyorum açıkçası. Hani ya bilmiyorum, farklı durumlar olmasın. Ama zaten çekmeye de çok mecalimiz olmayacak. Çünkü her yeri bir arada çekmek şansımız yok. Çalıştığımız yerlerde ufak ufak işte bu videonun başında gördüğünüz gibi ufak çekimlerle süsleyip çalışmaları paylaşırız. Yeni farklı çalışmalar olursa belki onları da çekeriz. Ama yani bunu yorumlarda da yazan arkadaşlar oluyordu. Ben de cevaben hep yazıyorum. Yani amaç hani YouTuber olmak değil. Amaç bir hayat kurabilmek, amaç hayatta kalabilmek, amaç reel hedeflere ulaşabilmek. Ve dolayısıyla yani YouTube çekimleri hep ikinci planda oldu. Bugüne kadar da öyleydi. Bugünden sonrasında da aslında öyle olacak. Yani çünkü konuştuğumuz gibi yani bir şeylerin önce rayına oturması lazım ki sonrasında süreçler daha iyi ilerlesin. Neyse, rampayı çıkarken tabii nefes de yordu, zorladı. Bu arada tabii Ramazan da geldi. Çok şükür tutmaya çalışıyoruz. Tutan dostlara da Allah kabul etsin diyelim. Eve gidince bakalım vakit olursa belki Levent Usta'yla bir küçük parça daha çekeriz. Çünkü çalışırken çok fazla konuşamadık zaten. Sıcak da yordu bir yandan.
Sonrasında devam ederiz tekrar. Bu arada hazır gelmişken bu taraftan da bir görüntü alayım dedim. Yani arazi büyüyor. Şimdi gördüğünüz gibi bu alanda sıfırdan tesviyesi yapılıyor. Ve bu alanda da yine dikim devam edecek. Ağaç sayısı ciddi artacak. Tabii ki yani burada birkaç kişiyle bu işlerin üstesinden gelmek de mümkün değil. Dolayısıyla bizim burada ekibimiz de büyüyecek zaman içerisinde. Hatta ileride de kepçe çalışıyor. Orayı görebiliyor musunuz? Görünüyor mu bilmiyorum. Yani ekibin büyümesi gerekecek. Ekip büyüyünce işler büyüyecek. Yani iş bitmez diyoruz. Gerçekten bitmeyecek burada. İnşallah hayırlısı olsun diyelim. Hem bizler için hem de tesis için diyelim. Yani gördüğünüz gibi karşı taraf falan her taraf zeytin. İnşallah güzel olacak dostlar. Evet, eve döndük. İftarımızı yaptık. Şimdi çay faslına geçeceğiz. Arazinin gece görüntüsü de bu şekilde. Şu anda ondan bahsetmemiştik. Kaldığımız yer patronun kendisi için yapmış olduğu ev. Yeni bir lojman yapılıyor. Yeni bir yerleşim yeri olacak. O zamana kadar buradayız. Herkese tekrar selamlar. <laughs> Sen de hani selamlar da var abi orada.
<laughs> <laughs> El sallamayı dedi ya tam o.
<laughs> Yok, el sallamıyorum da hani herkese selamlar deyince sen de hani selamlar falan dersin.
<laughs>
<laughs> Herkese tekrar selamlar.
Selamlar, merhaba.
Ya bugün yine araziden ilk videomuzu çekelim istedik. Çekmeye çalıştık. Ama hani hem sıcak bir yandan hem de daha önce benim bu inşaat videolarında da bahsetmiştim. Yani hani keyfi olarak bir şey yapmıyoruz. Sonuçta burada para kazanıyoruz.
Evet, evet.
Yani aynen.
Aynen. <laughs>
<laughs> Yani dolayısıyla hani çok da şey yapmamak lazım. Yani işi bırakıp oturalım hani video çekelim gibi bir şey olmaz.
Aynen.
Zaten doğru olmaz, etik olmaz. Yani dolayısıyla aralarda ufak ufak hani dinlenme aralarında vesaire öyle molalarda kısa kısa çekeriz dedik.
Dinleme mallarda.
Şimdi bugün artık işleri bitirdik. Geldik, yemeğimizi yedik, iftar yaptık çok şükür.
Ha.
Ondan sonra şimdi artık çaylarımızı aldık.
<laughs> Aldık aynen sonunda.
<laughs> Sonunda. Valla güzel yani şu çay kadar güzel bir şey yok. Yani hatta Ramazan'da da yani en çok belki aradığım şeylerden biri oldu yani benim de.
Evet.
Neyse, çaylarımızı aldık. Az önceki bölümde de bahsetmeye çalışmıştım. Yani şu anda biz zaten hani patronun kendi evinde kalıyoruz aslında. Kendi için yapmış olduğu evde.
Evet.
Şu an hani gördüğünüz yer orası. O evin verandası diyelim.
Ayrıca hatta şu anda şey de yapılıyor. Yani tamamen hani böyle bizim işte işçilerin kalacağı, çalışanların kalacağı bir ayrı bir lojman çalışması da var bir yandan. Hatta o ilk arazideki videolardan birinde hani uzakta bir kepçe var çalışıyor dediğim noktada bir yapılanma olacak. İnşallah orası da herhalde birkaç ay içinde, yani 2-3 ay içinde muhtemelen biter.
Biter.
Bitince artık biz oraya transfer olacağız. Orada yeni bir düzen kurulacak. Orada kalmaya başlayacağız. Ama o zamana kadar da bu 2-3 ay boyunca da burada devam edeceğiz.
Buradayız.
Sen anlat Levent Usta, yani ben böyle hep konuşuyorum. Yani hani senin gerçi o arada da çekmeye çalıştık. Yani hani beklentilerin neydi?
Evet.
İşte nasıl bir yer çıktı? İş olarak nasıldı? Aklındakiyle mesela yani örtüştü mü yoksa artı yönleri eksi yönleri falan öyle bir kısa değerlendir istersen sen de.
Ya şimdi tarımla uğraşmadım. Hani bunu ben her defasında söyledim. Fakat genelde bir işe asıldığınızda hani sabırlı olduktan sonra tabii ki her iş öğrenilir.
Hmm.
Ben inşaatta da çalışmamıştım. Fakat elimden geleni yaptım mesela. Bazı şeyleri yaptık beraber. Örnek veriyorum Kaan Bey'le.
Hmm.
Yani burada da senin tabii ki biraz eğitimin var. Sen de sana bakacağım. Yapan arkadaşlara bakacağım. Buradaki yani serilerini vermiş arkadaşlara. Az çok yani ondan bundan çalacağız bir şeyler. İşi götüreceğiz.
Aynen, aynen.
Önemli olan sabır.
Ya tabii mücadele.
Mücadele yani. Başka bir şey değil.
Tabii, tabii, tabii mücadele. Yani ya sonuçta ne iş olursa olsun insan anasının karnından o işi bilerek doğmuyor.
Evet. Evet.
Önemli olan istekli olmak, niyetli olmak yani bir şekilde hani bu işi yapacağım demek.
İstekli olmak.
Yani zaten hani çok şey de değil. Tamam hani az önce de onu arazide de söylemiştik yani beden olarak çalışıyorsunuz, sonuç çalışıyoruz.
Evet.
Yani sonuçta onun bir yorgunluğu oluyor illaki.
Oluyor. Oluyor.
Ama yani sonuçta tutup atomu da parçalamıyoruz yani.
Evet.
Çok o kadar ekstra bir bilgi de gerekmiyor. Sadece biraz daha işte pratikle işi biraz daha hızlandırmak gerekiyor.
Biraz da. Evet. Yani şimdi 10 senedir yapan bir adamla mesela bir çapa işini ben ilk defa çapa yaptım.
Tabii bir olmaz.
Tabii ki onun yapmasıyla benim yapmam arasında dağlar kadar bir fark vardır. Tabii ki o gün geçtikçe azalır. O ayrı konu.
Tabii tabii. Ki öyle. Aşağı yukarı bak 4-5 gün oldu biz geleli.
Evet.
İlk geldiğimizdeki şeyle, performansımızla bugünkü performansımız şey değil.
Evet. Evet.
Bir değil.
Doğru.
Yani giderek ilerliyor. Hatta şimdi o arkadaşlardan da kısaca bahsedelim. Bu arada biz geldiğimizde iki kişi daha vardı burada. Bu iki arkadaş yani buranın belki de, hatta belki demeyelim yani en başından beri, ilk kuruluş zamanından beri var olan arkadaşlar. Dolayısıyla onlar hani hem araziye hakim, hem işlere hakim. Yani dolayısıyla bu süreçte bize fazlasıyla destek oluyorlar. Yani onlardan gördüğümüz çok şey var. İzliyoruz, öğrenmeye çalışıyoruz ve biz de aynı şekilde aynı performansla yapabilme noktasına doğru kendimizi taşımaya çalışıyoruz.
Evet. Evet.
Sağ olsunlar onlar da hani iyi insanlar. Burada o ilişkiler konusunda da bir sıkıntımız yok. Onlar şu anda şey yapıyorlar, hani köyden gidip geliyorlar çalışmaya. Ama bunun haricinde de bizim yine burada hani sürekli gece de kalacak şekilde ayrı bir ekip kurma durumumuz var. Ki ekibin işte ilk iki üyesi bizler olduk Levent Usta'yla. Devamında yakın zamanda inşallah bu önümüzdeki hafta falan hatta birkaç arkadaşın daha gelme durumu var. Bakalım yani ekip de büyüyecek. Ekip büyüyünce zaten işler de hızlanacak ki zaten onu söylemiştik de. Yani sen de gördün zaten hani arazi gerçekten devasa, çok çok büyük bir arazi.
Çok büyük. Çok çok öyle böyle değil yani.
Yani dolayısıyla hani birkaç kişiyle gerçekten olacak iş değil ama işte bu en son çapa işi zaten en ağır iş gibi görünüyor.
En ağırı oymuş. Evet. Dediklerine göre.
Aynen. Yani onun haricinde işte hani sulamadır falan bir takım başka da rutin işler olacak.
Sulama, ilaçlama, gübreleme
İşte o işleri de inşallah zaman geldikçe yapacağız. Zaten yine işte hasat kısmında mesela çok ciddi bir ekip olması gerekecek. İşte budama zamanında çok ciddi bir ekip olması gerekecek. Ki bunlar hani biraz daha şey, yani incelik isteyen de işler bir yandan. İşi bilen kişilerin de daha ziyade bulunması gerekecek burada.
olması gerek.
Neyse velhasıl yani hikayemiz böyle başladı, böyle gidiyor.
Evet, böyle başladı. İnşallah güzel olacak.
İnşallah güzel olacak. Yani umutluyuz. O önceki bölümde de bahsetmiştik yani sizler de hem Levent Usta'yı hem beni gerçekten sevdiniz.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Şey yaptınız yani merak ediyorsunuz sizler de. Biz de işte ilk geldik gelir gelmez tabii hani hızlı bir temponun içine hemen dahil olup bir şekilde orada dönmeye başladık çarkın içinde.
Evet, tabii.
Tabii bu süreçte hani evle ilgili işte alışma sürecimiz vardı. İşte ısınma sistemi, işte sudur, banyodur, mutfaktır vesaire falan. Bir yandan onlarla ilgili, akşamları da o işlerle ilgili zaman ilerledi. Dolayısıyla hani şöyle bir oturup rahat hani bir video çekemedik.
Şey olmadı.
Ama hani arayı da çok açmadan <laughs> sizleri de bilgilendirelim istedik.
Evet.
Yani iyiyiz, hoşuz, sağlığımız yerinde, işimiz gücümüz güzel, keyfimiz yerinde. İnşallah daha da iyi olacak.
İnşallah daha iyi olur.
Daha da iyi olacak inşallah zaman içinde. Bu videoyu böyle kısa tutalım. Bir bilgilendirme gibi olsun.
Evet.
Bu şekilde bahsetmiş olalım. Onun haricinde şimdi ilerleyen günlerde aslında benim şey niyetim de var. Benim hani bir tane video vardı bu kadere inanır mısınız diye.
Evet.
Şimdi orada ben tamamen hani kendimle ilgili olan bir hikayeden bahsetmiştim. Şimdi belki bunun bir ara müsait bir zamanda yine bir akşam böyle bir çay sohbetinde Kadere İnanır Mısınız 2 diye bir bölüm yapıp bu sefer de senin hikayenin buralara nasıl geldiğini, yani o hep Değil mi?
Evet. İki. Niye alalım onu? Aynen. Nasıl geldiğini anlatalım.
Yani çok gerçekten ilginç bir hikaye oldu o da.
Evet. İlginç yani, çok ilginç de. Şimdi anlatmayalım. Sürpriz olsun.
<laughs> Şimdi anlatmayalım ama uzun sürecek. Bu videoda çok hani uzayıp sıkıcı hale gelmesin.
Evet.
Ama gerçekten hani yaşarken bazen fark etmiyoruz aslında. Yani bir şey yaşıyoruz, iyisiyle kötüsüyle o gün onun etkileşimini alıyoruz. Ama aradan zaman geçip dönüp arkaya baktığımızda sonra diyoruz ki ya evet ya bu olmalıymış ki bu olsun.
Evet.
Bu olmuş ki akabinde bu olmuş falan gibi o hani kader ağlarını örüyor dediğimiz şey aslında biraz da öyle olmuş oluyor.
Öyle.
Sonra bir bakıyoruz bir anda bambaşka yerde bambaşka işlerin içindeyiz falan. Hakkımızda hayırlısı olsun diyelim.
Hayırlısı olsun. Hayır.
İnşallah güzel olacak.
İnşallah.
Dediğimiz gibi bu video kısa olsun. <laughs> Burada vedalaşalım o zaman. Herkese selamlar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kendinize iyi bakın dostlar.